Merhabalar. Neyde yönümüzü tespit etme üzerine bir video bu. Elinize ney olmayacağını düşünerek bir kalem, düzgün bir çubuk, oklava, herhangi bir şey olmayabilir. Herhangi bir şey alır, alırsınız. Benim neyle yaptığımı siz elinizdeki o cisimle veya olmayan bir şekilde e, tespit yapabilirsiniz. Öncelikle sağ dize veya sol dize. Diz üzerinden konuşalım. Sağ dize veya tutalım. Bu şekilde. Veyahut da bir de sol dize tutalım. Bir taraf muhtemelen size düzgün gelecektir. Bu sağlak veya solak olmakla alakalı bir şey değil. Tamamen sağ beyin ve sol beyin konusuyla alakalıdır. İki taraf da düzgün gelebilir. Öyle bir durumda bir tarafı tercih edeceksiniz. Şimdi mesela ben sağ dize tutuyorum. Neyin arka deliği, şurada bir tane delik olduğu zaman şu şekilde sol el üste gelmiş oluyor. Şöyle. Eğer ki ve tabii e, başta sağ tarafa yatık oluyor. Tam tersi pozisyonda, yani sol dize tutsaydım bu sefer de sağ el üstte olacaktı. Şu şekilde başta yine bu şekilde aynı yöne sol tarafa meyil alacaktı. Bu sağ el üstte tutuş pozisyonu, sol dize koyduğumuz zaman, sağ dize koyduğumuz zaman da sol el üstte tutuş pozisyonu. Bunu tespit edelim. Eğer ki bir taraf size düzgün gelmiyorsa, iki taraf da düzgün geliyorsa, bir terslik yoksa geleneksel tutuş şekli bunun şu şekilde sağ el üstte olacak bir pozisyondur. Bunu tercih edebilirsiniz ama çok zorlamaya da gerek yok. Yani benim hocam mesela sağ el üstte bu şekilde tutuyor ama onun hocası Üstad Niyazi Sayın sol el üstte tutuyor. Ama dediğim gibi geleneksel tutuş pozisyonu da yine onu da söylemiş olalım. Ee, sağ el üstte olacak şekildedir. Buna göre yön tayininizi yapıp arka perdeyi, bu da gördüğünüz gibi kapalı. Arka perdeyi ona göre biz e, sol el ise sola yatık, sağ el ise sağa yatık şekilde açıyoruz. Evet.